Herkese merhabalar arkadaşlar. Windows 10 ipuçları videolarını çekmeye devam ediyorum. Bugünkü konumuz da Windows 10'da ekran kaydını, yani ekranda yaptığınız işlemlerin kaydını nasıl alabilirsiniz hızlı bir şekilde. Ve bunu yaparken ekstradan gidip bir program aramanız, bilgisayarınıza program yüklemeniz gerekmeden. Daha önce Windows 10 ile ilgili programsız video kesme, video boyutu küçültme gibi işlemleri nasıl yapabileceğinizi anlatmıştım. Ona yukarıdaki linki tıklayarak o videolara erişebilirsiniz. Şimdi bugünkü konumuzsa çok daha aranan bir özellik. Ben Windows içerisindeyken bilgisayarda işlem yapıyorken, bu herhangi bir web üzerinde işlem yapıyor olabilirsiniz veya bir program içerisinde bir işlem yapıyorsunuzdur ama işlemi doğru mu yapıyorsunuz, yanlış mı yapıyorsunuz diye ekran görüntüsünü alıp birilerine göndermeniz gerekiyordur. Ama sizin ekstra bir program yükleme yetkiniz yoktur veya bir program yüklemek istemiyor olabilirsiniz. İşte böyle durumlarda biz Windows'un içerisinde kullanılan bir özellikle herhangi bir program yüklemeden ekran görüntüsünü paylaşabiliyoruz. Peki bu alana nasıl ulaşıyoruz? İsterseniz Windows I tuşuna basarak buradaki oyun, İngilizce kullandığınızda Game'dir burası. İçerisine girdiğinizde gördüğünüz gibi buradaki tuşumuzu görüyoruz. İsterseniz bu tuşun kısa yolunu da değiştirebilirsiniz ama değiştirmemenizi öneriyorum. Bu Windows'un Xbox Game Bar'ı. Xbox Game Bar aslında oyuncular için üretilen bir özellik. Özellikle oyun oynarken hızlı bir şekilde paylaşımlarını yapmak, ekran görüntülerini yakalamak, hatta ekran videoları çekmek için kullanılan bir özellik. Biz bugün bu özelliği kullanarak ekran görüntüsünün kaydını nasıl alabileceğimizi göreceğiz. WinG tuşuna basıyorum fakat ben WinG tuşuna bastığımda benim karşıma çıkan ekran sizde görünmeyecek. O yüzden ben bu ekranın bir fotoğrafını çekip videonun içerisine koyacağım. Tam olarak WinG tuşuna bastığınızda görünecek ekran bu olacak. Burada sol tarafta işaretlediğim alanda videonun kaydını başlatabiliyorsunuz ve kaydı başlat tuşuna bastığımda ben işlemler kaydedilmeye başlandı. Şu an aşağıya geliyorum. Farklı bir pencereye gittim. A ve internete geldim. Buradan çıktım. İşlemlerimi yaptıktan sonra sağ tarafta yer alan şu kaydı durdur butonuna bastığımda kayıt tamamen durdurulacak ve kaydım benim bilgisayarımda videolar ve videoların altında yakalamalar altına otomatik olarak atacak. Gelin beraber bakalım videoya.
Evet, benim yaptığım işlemler otomatik olarak buraya kaydedilmiş. Artık ben bu kaydedilen videoyu istediğim kişilere gönderebilirim veya kendim başka herhangi bir yere alabilirim. Gördüğünüz gibi kaydederken boyutunda oldukça düşük tutuyor. 25 MB'lık bir dosya. Bir sonraki Windows 10 videomuzda görüşmek üzere.